12.500 tane başvuru oldu ve bu 12.500 öğrenci içerisinden 264 öğrenci burada eğitim almaya hak kazandı.
Bu merkezimizin hayata geçmesinde Sayın Valimize, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze, üniversitelerimize destek olan tüm paydaşlarımıza ben şükranlarımı sunuyorum.
Burada bir model çalıştı. Gaziantep modeli. Gaziantep modeli birlikte iş yapma modeli. Ragıp abimize ve ismini veren kıymetli hanımefendiye, Fatma annemize çok teşekkür ediyorum. Kıymetli hemşerilerim, oku diyen bir medeniyetten geliyoruz. Allah için medeniyet tarihimizi okuyalım. Medeniyet tarihimizi okuduğumuz zaman şunu görüyoruz ki kim bilgiyi üretirse, kim bu bilgiyi hayata dokundurursa, kim dönemin bilgi ekonomisini kurursa dünyanın sözünü söylüyor. Aslında biz yeni bir şey söylemek için buradayız. Yeni şeyi nasıl söyleyeceğiz? Yeni şeyi 100 yıllık Cumhuriyetimizin bize bıraktığı çok güzel bir mirasla söyleyeceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı en büyük manevi miras bilim ve akıldır.
Büyükşehir Belediye'mizle birlikte donanım başta olmak üzere, çevre düzenlemesi başta olmak üzere sonraki süreçte her aşamasını birlikte yürütüyoruz. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, bismillah. Sen hangisinde abicim? Ne güzel. Hep değişik.
Yeni bir şey oluşuyor burada. Sen hangi okuldasın? Evet. Bu yeni arkadaşlıkları da kurtarıyor değil mi? Çünkü aynı anda aynı şeyi konuşabiliyorsunuz, söyleyebiliyorsunuz. Evet, bu da çok güzel oluyor. Tebrik ediyorum. Sizden çok şey bekliyoruz inşallah.
Dik üçgeni A'nın karesi, şunun içerisindeki karenin alanı ile B'nin karesinin alanının toplamı C'nin karesinin alanına eşit olduğunu somutlaştırarak öğrencilerimize gösteriyoruz.